Evet, yatak odamız burası. Yaklaşık on dokuz metrekare büyüklüğünde. Ee, burası da gayet temiz, ferahtır. Boyalarımız yine yeni. E, parkelerimiz laminant parke. Bunlar da yenidir hepsi. Tavan yüksekliğimiz yine aynı, yaklaşık üç metre. Burada da güzel bir penceremiz var. Aydınlık geliyor buradan da. Ev tüm gün güneş alıyordur. Nasıl yerleştiririz odayı?
Yani şöyle bir girince e, yatağı şurada hayal ettim. Yani şimdi burada tam girince yatak olmaz gibi geldi. Anneciğim yatağı şöyle koyarız. Başucu komodinlerimizi de şöyle koyarız diye düşündüm.
Tabii olabilir. <laughs> Olabilir.
Yani evet, şöyle de gardırobu da buraya koyabiliriz.
Sen kullanacaksın kızım.
Bu arada evimizde e, internet altyapısı da var. Bölgede hızlı internet altyapımız da var. Burada isterseniz televizyon bağlantısı yerimiz de var. Televizyon da koyabiliriz yatak odasına.
Bu Tarık için çok iyi olabilir. Çünkü oyun oynamayı falan çok seviyor.
Evet.
O yüzden internet güzel.
E, mühendislerde genelde öyle bir şey var.
Evet, zaten işi bilgisayarla olduğu için o yüzden sürekli bilgisayar başında.
Oyun oynamayı seviyorlar. Burada da bir tane panel radyatörümüz var. Bu tarz metrekarelerde bir adet panel radyatör gayet yeterli oluyor ısıtmak için odayı.
Işığı da gayet güzel oluyor.
Evet, aydınlıktır. Şimdi banyomuzu gezmeye geçiyoruz. Evet, evimizin banyosu da burası. Oldukça büyük bir banyodur. Yaklaşık sekiz metrekare büyüklüğünde. Gördüğünüz gibi bütün seramiklerimiz sıcak tonlarda döşenmiştir. Hani böyle bir soğuk havası vermesin banyomuz diye. Bir tane banyo e, lavabomuz var. Banyo dolaplarımız var. Kapaklı aynalar. E, güzel bir duşakabinimiz ve klozetimiz var. Aynı zamanda da bir tane havlu panımız var. Güzel, büyük, oldukça kullanışlı.
Büyük.
Yani şöyle düşündüm, şuraya çamaşır makinesini koysak yeterli dolap yok. Şuraya da bir uzun ince bir dolap koysak nasıl olur?
Olabilir. Çamaşır makinesinin üstüne de e, kurutma makineni koyabilirsin. Doğru. Şuraya da dolabı koyabilirsin.
Evet, öyle olur.
Evet.
Gayet geniş.
Evimizde tek bir yer var çamaşır makinesi için. Tesisatımız hemen lavabonun altında. Priz de burada zaten.
Şurası tam.
Çamaşır makinesini buraya koyup üzerine kurutma makinesi koyabiliriz. Az önce senin de dediğin gibi böyle etrafına kapaklı bir dolap yapılıp saklayabiliriz.
Evet.
Peki Yiğit Bey, ev büyük, gayet güzel ama e, bir tane mi banyomuz var?
Şöyle bir tane ortak banyomuz var. Bir tane de tuvaletimiz var. Onu da size göstereceğim ama onu gezmeden önce hemen yan tarafta ikinci odamızı görelim.
Görelim.
Burası da ikinci odamız. Yaklaşık on iki on üç metrekare büyüklüğünde yine kare şeklinde bir oda. Yine kendine ait bir penceresi ve bir adet panel radyatörümüz var. Yine burayı ısıtmak için yeterli. Tavan yüksekliğimiz aynı.
Duvar boyalarımız yine yenilenmiş.
Bu oda için Tarık'la belki tartışabiliriz. Ya benim için giyinme odası gibi olabilir. Az önce yatak odasına baktık. Orayı yatak odası olarak hayal ettim. Giyinme odası olabilir. Tarık da burayı çalışma odası, oyun oynayabileceği bir yer olarak isteyebilir. Bilemedim şu anda.
Bir de Tarık'a soralım kızım, olur mu?
Soralım tabii, buranın fotoğrafını atacağım zaten ben ona.
Tarık'ın fikrini de alalım, ona göre hareket ederiz.
Hı hı. Bu oda biraz küçük ve karanlıktı. O yüzden kendim için giyinme odası olarak düşündüm. Ama az önce annem Tarık için çalışma odası falan yapabiliriz dedi. Bakalım bu konuda anlaşabilecek miyiz?
O zaman buraya böyle Tarık Bey'in odası veya sizin giyinme odası yapabiliriz.
Evet, o konuda bir Tarık var.
Diğer odaya da geçelim. Onun kıyasına bakarız isterseniz. Ama onu geçmeden önce tuvalete geçecektik biliyorsunuz. Gidip oraya da bakalım. Bakalım değil mi? Hadi oraya geçelim. Burası da küçük tuvaletimiz. Bir tane yer tuvaletimiz var Alaturka. Bir de el yıkamak için lavabomuz var. Bir de havalandırmamız var. dört metrekare falan zaten burası.
Gayet güzel. Misafirler geldiğinde kullanabilir. Annem için, senin için rahat olabilir.
Evet.
Burada kolay abdest alabilirsin.
Hı hı. Güzel.
Şimdi isterseniz nereye gidiyoruz?
Fena.
Diğer odamız.
Evet, üçüncü odamıza geçiyoruz. Evet, üçüncü son odamız da burası. Yine kare şeklinde on beş on altı metrekare büyüklüğünde. Burası yalnız diğer odalara nazaran diğer cepheye bakıyor. Batı cephesine bakıyor. Daha çok aydınlık alır diğer gezdiğimiz o giyinme odasına göre. Bence burası senin odan olabilir Naciye abla.
Şimdi burası benim odam olabilir de e,
Ya da misafir odası.
misafir
Direkt.
Ben de girince anneme göre olduğunu düşündüm. Bence şöyle sana şuraya yatak koyarız. Orada namazını falan kılarsın.
kızım Tarık bütün gün çalışıyor ya.
Hı hı.
İstersen burayı Tarık'a ayırarsın.
Olsun anneciğim, biz o odayı da yaparız. Burası daha aydınlık. O zaten çalışacak, şey yapacak. Belki giyinme odası falan yaparız. Bence burası tam sana göre.
Bütün evimizi gezdik. Odaları gördük. Bu daha ilk eviniz. Ama peki asıl konuya gelmedik daha. Neye gelmedik?
Gel.
Para. Evet. Bir artık bu evin fiyatını öğrenmemiz lazım. Çünkü amaç bugün sizin yeni yuvanızı bulmak. Bakalım hangi evi satın alacaksınız? Ben de açıkçası merak ediyorum. Şimdi evimizin fiyatını söylemeden önce sizden birer tahmin alacağım.
Daireyi fiyat tahminleri almadan önce bir kez daha görelim.
Senden bir tahmin alayım Naciye abla.
Tahminim üç milyon.
üç milyon Türk lirası gibi dedin.
üç milyon.
Evet. Sizin bütçeye yakın bir rakam söyledin.
Ben de aşağı yukarı anneme katılıyorum ama üç milyon yüz bin T L falan olabilir.
Keşke Tarık Bey de burada olsaydı. Onun da ne diyeceğini merak ediyorum açıkçası. Tanışamadık ama kısmet olursa.
Evet.
Hazırsanız evimizin güncel satış fiyatını, liste fiyatını söylüyorum. Bu evi almak istersek üç milyon yüz seksen bin Türk lirası ödememiz gerekiyor.
Yani bütçemizin altında bir fiyat ama bilemedim, tahmin ettiğimizden daha çokmuş.
Evet bence de ama.
Yani tabii ekstra tapu masrafları olur ama şöyle kat mülkiyetli, iskanlı daire bulmak İstanbul'da e, iyi bir seçenek olabiliyor. Bütün her şeyi e, ruhsatlı yani izinli.
Yiğit oğlum, bir sen konuşsan belki bir indirim falan olur.
Değil mi abla? Pazarlık sünnettir diyorsun.
Evet, pazarlık sünnettir. Bakarsın bir insafa gelir, indirir aşağı.
Ben zaten bütün alıcılarımız için, ev almak isteyen, sizin gibi başvuran ailelerimiz için elimizden geldiğince hem kiralamada da satışta da pazarlık yapmaya çalışıyoruz. Bu işi sıcağı sıcağına çözmeye çalışacağım.
Tarık'a da bir sorarız artık.
Umarım müsaittir beyefendi. Hoparlörü alayım, biz de dinleyelim.
Hı hı.
Alo.
Samet Bey merhabalar.
Merhabalar Yiğit Bey, nasılsınız?
Teşekkürler. Müsait miydiniz? Çalışma saatlerinde aradım sizi ama.
Estağfurullah, müsaitim. Buyurun sizleri dinliyorum.
Evet, bir süredir evinizi satışa çıkarmıştık. Şimdi evinize yine bugün bir ailemiz geldi. Müşterilerimize gezdiriyoruz. Şimdi onların da bir bütçesi vardı. Evimizi biz beğendik. Size bir fiyat teklifinde bulunmak istiyorduk ama tam bir rakam da belirtemedik. Sizden biraz bir indirim talep ediyoruz. Şöyle bir üç milyon yüz bin, yüz elli bin liralara kadar inme şansımız olur mu acaba?
Ee, Yiğit Bey, gördüğünüz gibi e, mutfağı ve banyoyu yeniledik. Eve de bir hayli masraf yaptık.
Hı hı.
Ee, zaten konumundan ve lokasyondan sebep diğer daireleri baz alarak da fiyatlandırdık.
Hı hı.
Aslında en inebileceğimiz fiyat bu. Daha aşağısına inemiyoruz. Satmak istediğimizde bir daire değil ama birazcık mecburiyetten satıyoruz. O yüzden maalesef indirim yapamayacağız.
Hı hı. Evet, biz pazarlık sünnettir, bir şansımızı deneyelim dedik biliyorsunuz. Hem onların haklarını hem de sizin haklarınızı korumak için e, bu şekilde bir e, denemek istedik açıkçası. Belki resmi olarak tekrar karar verirsek yine ufak bir pazarlık şansımız olabilir belki. Hiç mi yok?
Tabii yine konuşuruz fakat maalesef fiyatta indirim yapamıyorum.
E, teşekkür ediyoruz Samet Bey o zaman. Biz e, gezmeye devam edelim. E, size tekrar dönüş yaparım ben.
İyi günleriniz olsun. Görüşmek üzere.
İyi günler, teşekkürler. Şimdi beyefendi de biraz açıkçası haklı. Bölgede metrekare fiyatlarımız yaklaşık otuz otuz iki bin T L arasında değişiyor. Hani e, emsallerine göre fiyatı biraz daha aşağıda zaten buranın.
Anladım. Zaten bizim bütçemiz yeterli ama biraz indirirsek bir şey olur diye düşünüyorum.
Şöyle bir on bin bile inseydi keşke ya. Ben de çok istedim de.
Değil mi?
Neyse, belki kısmet.
Yiğit'cim, mülk sahibi fiyatta indirime gitmedi. Ama ailemiz iki artı bir ev isterken burası üç artı bir, üstelik de fiyatı bütçeleri dahilinde.
Bence şu anda nokta atışı. Bence burayı satın almaları gerekiyor. Fiyatı emsallere göre uygun. Kat mülkiyetli, metrekare olarak büyük ve lokasyonu inanılmaz güzel. E, bütçenin de altında. üç milyon üç milyon iki yüz elli arasında bir bütçemiz vardı. Yani tepe noktamız üç iki yüz elli, üç milyon yüz seksen bin lira.
Bence diğer evleri gezmeyi bırakalım, burayı satın alalım.
Bu ev de gayet güzel ama bir diğerlerini değerlendirmek lazım.
Seçeneklerini değerlendirmek istiyorlar tabii ki de. İkinci evimizi görmek için heyecanlı mıyız?
Fazlasıyla.
Bu ev cepte dursun aklımızda, bütçesi uygun.
Tabii ki.
Hadi ikinci eve geçelim o zaman.
Geçelim.
Arabayla çok yakın, bu arada dört beş dakika mesafede, sizi yormayacağım.
Tamam.